DİSMEK kursiyerleri jüri karşısında hünerlerini sergiledi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin meslek edindirme kurslarında, DİSMEK, eğitim alan kursiyerler, DİSMEK'li Şef Adayları Yarışıyor etkinliğiyle jüri karşısında hünerlerini sergiledi. DİSMEK Göletli Park Kurs Merkezi'nin Mutfak Sanatları Atölyesi'nde eğitim alan kursiyerler, kurs sonunda düzenlenen DİSMEK'li Şef Adayları Yarışıyor etkinliğiyle jüri karşısında birbiriyle yarıştı. Göletli Park Kurs Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinliğe Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Ali Çelik ile kursiyerler katıldı. Kursiyerlerin profiterol yaparak birbiriyle yarıştığı etkinliğin jüri üyeliğini İstanbul'dan Diyarbakır'a gelen Profesör Doktor Oğuz Özyaral ve öğretim görevlisi Oğuz Ercan ile Şef Burcu Önal üstlendi. 4 kişiden oluşan 3 takımın yarıştığı yarışmayı ikinci grup kazandı. Yarışmanın sonunda Önal ile kursiyerler, Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillenmiş ve coğrafi işaret almış Diyarbakır'ın yöresel lezzeti olan dalak dolması masterclass'ını yaptı. DİSMEK'te çok güzel işler yapılıyor. Jüri üyelerinden Şef Burcu Önal, ben 15-20 sene önce bu yola çıktığımda hem böyle imkanlar yoktu hem de buradaki gibi kıymetli hocalar yoktu. Burada çok güzel işler yapıldığını, paylaşımın olduğu bir mutfak gördüm. DİSMEK'te sadece gastronomi alanında değil sanatsal anlamda birçok eğitimlerin verildiğini öğrendim. Bir Diyarbakırlı olarak böyle bir yerin olmasından dolayı hem gururlu hem de şaşkınlık içerisindeyim. Burada yapılan çalışmalarda emeği bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Burada eğitim alan kursiyerlere en büyük önerim tutkularından, aşklarından asla vazgeçmesinler. İmkansızlıklar olabilir. Ön yargılar olabilir ama bu yol çok uzun, emek kolay ulaşılırsa başarıya ulaştırmaz ama zor yoldan ulaşırlarsa bir hikaye ve bir başarı öyküleri olur, dedi. Düzenlenen DİSMEK'li Şef Adayları Yarışıyor yarışmasının birincisi olan takımın lideri Mensure Kaya, yaklaşık 3 aydan beri buradaki kurstan yararlanıyorum. Burada hem yöresel yemekler yapmayı hem de pasta, kurabiye, kek ve benzeri şeyleri yapmayı öğreniyoruz, diye konuştu. Kursiyerlerden Yüksel Çelik ise, burayı arkadaşlarımdan duyup geldim. Kaydımı yaptırdım ve bilmediğim birçok yöresel yemeği aşama aşama öğrendim. Buraya gelmekten çok memnunum, gelmek isteyenlere de tavsiye ediyorum, ifadelerini kullandı.
Öncelikle sevgimizi kattık her şeyden önce.
Grupça çalıştığımız için herkes farklı bir şey aldı. Arkadaş biri kremayı, ben hamura baktığım için ondan dolayı.
Ellerine sağlık.
Profiterollerimiz. Tatmanızı bekliyoruz. İnşallah beğenirsiniz.
Ben böyle bir <laughs> değişik bir jüri. <laughs>
Şunu yenmeyebilirdi yani, onu demek istedim yani. Görsellik amaçlı ben koyduk arkadaşlarla.
Bu krem patiserisi de sıvı.
Sıvı, çok sıvı geldi.
Ortadaki tam böyle soğutulmuştu. Diğer hepsinin zamanlama olarak aynı olmasına rağmen.
Evet. Evet. O zaman 3 tane 10 puan veriyorsun.
Siz de birinci yazıp, birinci grup yazıp 10 puan yazabilirsiniz buna. Tamam. Hijyen tamam. Diğer kriterimiz hijyendi.
Evet.
Kılık kıyafet, hijyendi. Tamam. Lezzet olarak da kesinlikle hiçbir sıkıntısı yoktu. Üçüncü grup üçüncü oldu.
Üçünüz de gerçekten bir saat içinde, bir uyum içinde olabilecek en güzel profiterolleri çıkartmışsınız elinizdeki imkanlarla. Sadece bundan yumurta tadı biraz daha diğerlerine göre, bana göre yoğun geldi.
Ve hep yani genel olarak üçünde de şöyle bir sıkıntı vardı. Siz ısıtılmış fırına atıyorsunuz. Tamam, herkese bu basit bir hamur olarak geliyor profiterol ama asıl inceliği bu.
Evet.
Yani bunda da dikkat etmemiz gereken noktalar var.
İkinci grup. İkinci grup.
Araştırarak ulaşabiliyorsunuz şimdiki dünyada. Bu nimetleri kullanın.
Evet, hepsinin cep telefonu var. Sosyal medyada inanılmaz atraksiyonlar var. Çok güzel tanımlamalar var. Önce GoPro'dan herkes alırız. Ben hepsini alırım.
Şöyle alabiliriz mi? Onu bir al. Tamam, bir saniye, bir saniye. Şöyle. Dövülebilir, tabii ki de dövülebilir. Yok, hayır, şimdi dövmeyeceğim.
Yok, hayır.
Bizim şu anda elimizde var.
Daha sonrasında yapmak isteyenler için bir püf noktası olabilir.
Aynen. Çok değil, az. Hani böyle çok baymasın. Alalım. Tuzu da alalım.
Lezzetin tadının önüne geçmesin, o acılık olmasın diye bu detayları da paylaşalım bizden de. Ben zamanında yaklaşık olarak 15-20 sene önce bu yola çıktığımda hem böyle imkanlar yoktu hem de bu kadar güzel değerli hocalarımız yoktu. Hepsi bir arada hoca, öğrenci birlikte çok güzel işler yapıyorlar. Egonun olmadığı, paylaşımın olduğu bir mutfak gördüm. Ne kadar güzel ki burada sadece gastronomi adına değil DİSMEK'te birçok da sanatsal anlamda müzikle ilgili, eğitimlerle ilgili birçok aktivite var. Ayrıca geldiğim andan beri büyük gurur ve kendim bir Diyarbakırlı olarak da şaşkınlık içerisindeyim.
Emeği geçen herkese, gerçekten belediyede çalışan, buraya gelmemi sağlayan, en baştan, en köşeden, en yukarıdan herkese çok teşekkür ediyorum. Tutkularından, aşklarından asla vazgeçmesinler. İmkansızlıklar olabilir, ön yargılar olabilir, her şey olabilir. Rastlantılar eseri, hevesleri de kırılabilir. Ama bu yol çok uzun. Emek kolay ulaşılırsa başarıya ulaştırmaz. Ama zor ulaşılırsalar bir hikayeleri olur ve bir başarı öyküleri olur.
3 aydır bu kursta yer alıyorum. Pastacılıktayız. Pasta yapıyoruz. Fırınlarda, pastanelerde, ön sırada gözüken, iştah kabartan, insanların canını çeken bütün her şeyi yapıyoruz. Yöresel yemekler de yapıyoruz, dünya mutfağı da yapıyoruz. Farklı farklı ülkelerini de yapıyoruz, farklı şehirlerinde ama önceliğimiz tabii ki Diyarbakır'ın yemeklerini ve pastalarını yapmakla mükellefiz.
Burayı arkadaşlarımın sayesinde duyup geldim. Kaydımı yaptırdım ve bilmediğim birçok yöresel yemekler vardı. Mesela hamur açma tekniğini bilmiyordum. Doğru bildiğim birçok yanlış vardı. Burada Sultan hocamın sayesinde hepsini aşama aşama öğrendik. Buraya gelmekten çok memnunum. Gelmek isteyenlere tavsiye ederim.